BilginOlsun kanalından herkese selam. Tarih boyunca insanlar zarif ve değerli taşları hep önemsemiştir. İlk bilezikler ve kolyeler av seferlerinden arta kalan kabuk, kaya ve hatta kemik parçalarından yapılmıştır. Kimse değerli taşların ne zaman keşfedildiğini bilmiyor. İlk medeniyetler bu değerli taşları muska içerisine koyarak ve onlardan güç sağlayacaklarını düşünmüşlerdir. Bazı insanlar ise günümüzde bu değerli taşların bir anlamı ve gücü olduğuna inanmaktadırlar. Bu videomuzda sizlere dünyanın en pahalı taşlarını anlatacağım. Sıkı durun ve videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bu arada çokça kullanacağımız karat kavramı ise 0.2 grama denk gelen bir ağırlık birimidir. 10 numara Tanzanit. Bir karatı 600 ile 1000 dolar arasında değişiyor. Tanzanit adını aldığı bölge olan Tanzanya'da bulunur. Morumsu tonlarda mavi bir taştır. Tanzanit taşları 1967'ye kadar bir kaya yatağında gizliydi. Tesadüf eseri çobanlar güneşte parlayan bu taşları gördü ve toplamaya başladı. Keşfi de bu şekilde olmuştur. 9 numara Tafite. Bir karatı 1500 ile 2500 dolar arasında değişmektedir. Tafite taşı nadir bulunan değerli bir taştır. Bu taşın çıkarıldığı iki yer vardır: Sri Lanka ve Tanzanya. 8 numara Siyah opal. Bir karatı 2355 dolar. Opal farklı türleri olan büyüleyici bir taştır. Dünya üzerinde yaygın olarak bulunan ortalama değerde opal taşları nadir bulunanlara göre daha değerli kabul edilmez. Fakat değerli opal taşlar çok daha pahalı olan yakut ve elmaslara rakip olabilirler. 7 numara Benitoit taşı. Bir karatı 3000 ile 4000 dolar arasında değişmektedir. Benitoit ilk olarak 1907'de Kaliforniya San Benito Nehri kenarında keşfedilmiştir. Benitoit mavi veya mor renklerdedir. 6 numara kırmızı zümrüt. Bir karatı 10.000 dolar etmektedir. İlk olarak 1904'te Utah'ta bulunmuştur. Bugün sadece dünya üzerinde 3 bölgede çıkartılmaktadır. Bu bölge Thomas bölgesi, Utah'taki Vahvah Sıra Dağları ve New Mexico'daki Black Dağları'dır. 5 numara İskender Taşı. Bir karatı 12.000 dolar etmektedir. Bugün Sri Lanka, Brezilya ve Doğu Afrika'da çıkartılan bu taş ilk olarak 1830'da Rusya Ural Dağları'nda keşfedilmiştir. 4 numara Jadeit. Bir karatı 20.000 dolar değerindedir. 1997'de Myanmar'daki kaynağı neredeyse tükenmekte ama fiyatları sürekli artmaktadır. 3 numara Musgravite. Bir karatı 35.000 dolar değerindedir.
Dünyada en çok bulunduğu bölge Grönland, Antarktika, Sri Lanka, Madagaskar ve Tanzanya'dır. 2 numara Painite taşı 1 karatı 50 bin dolar ile 60 bin dolar arasında değişmektedir. İlk olarak 1950 yılında Burma'da bulunmuştur. Portakal rengi veya kahverengi ya da kırmızı renklerde bulunmaktadır. Ve 1 numara Pembe Yıldız Elmas 1 karatı 1.4 milyon dolara tekabül etmektedir. Pembe Yıldız Elmas 1999'da Güney Afrika elmas madeninden çıkartılan kusursuz, canlı ve pembe olan tek elmastır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere dünyada çıkartılan en değerli taşları sizler için sıraladık. Umarım sizlere değerli taşlar konusunda bilgi sahibi olmanızı sağlamışızdır. Bize destek olabilmek için kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.